Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Taksim'deki hain saldırı sonrası A B D'li yetkiliden Biden'a P K K eleştirisi. A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi Joel Rayburn, Taksim'deki hain saldırının ardından A B D Başkanı Biden'ı sert sözlerle eleştirdi. A B D'yi Türkiye P K K meselesini görmezden gelmekle suçladı. Türkiye, on üç Kasım Pazar günü akşam saatlerinde korkunç bir olayla sarsıldı. İstanbul'un en işlek caddelerinden biri olan İstiklal Caddesi'nde gerçekleştirilen bombalı saldırı nedeniyle altı kişi yaşamını yitirdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın paylaştığı son verilere göre ise yaralılardan elli sekizi taburcu edildi. altısı yoğun bakımdan ve yirmi üçünün de tedavisi sürüyor. Hain saldırının faili yakalanırken dünyadan Türkiye'ye destek ve taziye mesajları yağdı. Yaşanan olay dünya gündemini oldukça meşgul ederken A B D'nin eski Suriye özel temsilcisi Joel Rayburn'dan dikkat çeken açıklamalar geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden durumu yorumlayan Rayburn, Türkiye P K K çatışmasının öncelikli listede olması gerekiyor. Biden yönetimi bu kriz yeniden patlamadan önce başa çıkmak için bir an önce elçi göndermeli. Washington bu çatışmayı her zaman görmezden geliyor. Ancak bu yaklaşım sürdürülebilir değil, dedi. Türkiye'nin vazgeçilmez bir NATO ittifakı olduğunu ifade eden Rayburn, Ukrayna ve diğer krizler konusunda Türkiye ile işbirliğimiz önemli. Eğer Türkiye P K K meselesi çözülmezse A B D çıkarları risk altına girer, dedi.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.